Evet arkadaşlar, şu an e, Bursa Lazer'in ürünlerini yapmaya çalışıyorum. Ürüne girdim. E, ürünün içine hem bıçak izini hem de ekran görselini ekledim bu şekilde. Ondan sonra bu ürünün e, bakıyorum satış var, satın alma var. Lotlara göre, ürün olduğu için lotlara göre yapıyoruz. Varyantı yok. Satın alması da yok. Çünkü üründen ham madde oluşturuluyor. Buna satın ham madde yazılmış. Bu çok saçma. Böyle olmamalı. Ondan sonra çünkü bu bir ürün ve üretim var sadece bu işte de. Şunu sadece tıklayacağız. Ee, müşteriye özel, biz üretimi bizde. Şimdi çok sıkışırsak hangi rotayı seçeceğimizde, operasyon seçeceğimizde şuraya tıklayıp bunda ne yaptıysak aynısını bunda da yapabiliriz. Normalde burada seçtiğimi her ürüne getirmesi lazım ama sistemsel bir sıkıntı var, getirmiyor. Nedenini de bilmiyorum. dokuz yüz yedi yüz elli on sekizi bakalım ne kadardan satmışız. Hmm, şuradan da bakabiliriz. Tekliften ee, altmış lira yazmışız buna. Bunun satış fiyatını da buraya girersek fena olmaz. Şimdi ürün reçetesine geldim. <clears throat> Bu ürün daha önce elimize gelmişti. Şimdi eğer ki bu üründen özel bir şey çıkartıyorsak onu metrekare seçemeyiz. Buraya birim seçmemiz lazım. Şunu dememiz lazım. Bir üründen kaç tane çıkıyor? Hemen onu kontrol edelim. Nasıl kontrol edeceğiz? Şuradan bıçak izine bakabilirim. Ee, baktım bıçak izine. bin yüz otuza bin beş yüz kırk dörtten çıkıyor. Ee, buraları on santim yapıyoruz. Bu iş biraz özel bir iş. Normalden standardın biraz dışında. Ee, bin yüz otuza bin beş yüz kırk dört yapıyor. Onu da buraya, ee, pardon, şuradan bakalım. Bunu kapatalım. Unuttum ne olduğunu. bin beş yüz kırk dörde bin yüz otuz. bin beş yüz kırk dörde bin yüz otuz. Bakalım bu işi nasıl açmışız. Ürün reçetesi bin beş yüz kırk dörde bin yüz otuz. Yani bu üründen bence iki tane alıyoruz. Onu da buraya yazdım. Şimdi ürün reçetesine bakalım. Bu üründen normalde alım yapılması lazım ama manuel stok miktarı girilmiş. Bu durumda biz üretim yaptığımız zaman, yani üretime çıktığı zaman iş, e, yani onayla dediğim zaman muhtemelen, e, şey yapılacak. Yani, e, stok olduğu için herhangi bir satın alma açmayacak bize. Şimdi maliyetine bakıyorum. Bu ürün elli nokta yirmi ikiymiş. Aynen şu anda, e, gözüken o ki burada da her şey hazır. Şimdi diğer ürünleri de ben size göstereyim. Şimdi tekliften girelim.
Şimdi kırk beş, kırk beş, kırk beşi bir daha kontrol edeceğim rotasını çünkü yine her şey tıklanmış. Sıkıntı. Dediğim gibi yine belgesini yüklemiştim. Ürün reçetesine bakın bir üründen dört tane çıkıyormuş. Onu da girdim. Operasyonları da belli. Bu şekilde girişlerini yaptım. Şimdi diğer ürüne bakalım. yetmiş beş, elli, on sekiz lotlara göre ürün reçetesi belgelerini dediğim gibi yine yükledim burada. Ha, belgeleri yüklerken şuna dikkat ediyoruz. Ee, içeriğine girdiğim zaman satışta gözükmesin, ürün reçetelerinde gözüksün diyoruz. Bilginiz olsun. Aa, sonrasında başka ne vardı? Lotlara göre BOM'dan fiyat hesapla da yapılmış. Bu da güzel. Ama güncellendi. Maliyet. Ee, evet bir daha yaptım çünkü. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde seçilmiş. Böyle bir şey yok. Bu kadar fazla seçim yok. Şimdi diğer ürüne tekrar giriyorum. Buna da bir BOM'dan fiyat hesapla yaptırayım tekrar. Güncelledik çünkü hepsini. Şimdi bir de bunu kontrol edelim. Bunun stoğunu burada bakın bu üretim kalmış zaten. Bunu düzeltmiştik. Bunun da bir BOM'dan fiyat hesaplamasını yaptıralım. altmış üç lira çıkıyor. Çok iyi. altmış üç lira. altmış liraya da satmışız. Biraz fazla olmuş. Bunun bir reçetesini tekrar kontrol edeceğim. Bir üründen iki tane çıkıyor. Operasyonlar. Ee, iki ürün on dakikada üretilmez. Burayı biraz daha düzelteceğim. Yani buna dört dakika yazsak yeter. Bağlama paketleme için de bir ürün için iki dakika yazsak yeter. Bunu bu şekilde düzenledim. BOM'dan fiyat hesapla diyorum yine. Bakın kırk sekize düştü. Şimdi madem böyle bir durum çıktı yine karşıma, diğerlerini de aynı şekilde revize etmem gerekiyor. Yani burada önemli olan bir ürünü doğru girmek. Gerçekten sonradan düzeltmek çok zor oluyor. Şöyle operasyona tekrar bakalım. dört tanesini imkansız on dakikada üretmesi. Yani sekiz dakikada dört tanesini bence hadi bunu dört dakika yapalım. Bağlama paketlemeyi de iki dakika yapıyorum. Ha, burada da şu var dikkat etmemiz gereken based on estimated, yani şu an böyle başladık, sonra buna dönebiliriz ama bir de şunu, yani süreyi manuel hesapla ve bunu seçmemizde fayda var. Şimdi tekrar ürüne döndüm. Tekrar e, BOM'dan fiyat hesapla diyorum. Bakın yirmi bir liraya düştü.
Şimdi bunu yaptık mı? Bunun da tekrar bir ürün reçetesini kontrol edeceğim. Doğru girilmiş mi? Bu da aynı şekilde, bunu da e, dört dakika diyorum. Yani bunlar öngörülen saatler. Bir de bunun gerçekleşeni çıkacak. O üretim başlat bitirleri yapmaya başladığımızda olacak. Bu da tamam. Bunun da B O M'dan fiyatını tekrar hesaplattım ve artık bunu, bu işi onaylayabilirim. Onayla dediğim anda evet. Gördüğünüz gibi üç üründen üretim açtı. Üretimlerden aa, bu arada bunların da terminlerine de girmemiz lazımdı. Bunları yarına planlayacağız. Önümüzdeki hafta hatta aynen çarşamba gününe planlayalım. Kaydedelim. Bunu da çarşamba gününe planlayalım. Kaydedelim. Bunu da çarşamba gününe planlayamadık. Neden böyle oldu? Siparişler, üretim. Bunu da bunu da çarşamba gününe planlayalım ve bu işi kaydedelim. Şimdi bunun levhası yok sanırım. Bakalım hangisi uygun, uygun. Şimdi dokuz yüze yedi yüz elli aslında mevcut değil diyor ama üretilecek üç yüz taneydi. Üretim adedini e, düşürmemiz lazım. Üretim adedini bakalım düşürebiliyor muyuz? Şuradan üç yüz yapacağım. Set quantity dedim. Şu an uygun gözüküyor. Yani bundan sonrası transfer yapıp transfer yaparak ürünleri almak. Hatta buradan lot seri numarası belirlemek. Onları da belirleyeyim ben. Aynen öyle. Belirlemediğim en üstte atıyor sanırım. Evet, öyle yapmış. Bunların hepsi şu an hazır. Bakın bu uygun uygun. Yani planla dediğimiz zaman bunları planlayabileceğiz arkadaşlar. Sadece bunu planlayamıyoruz. Çünkü bunun e, ürünü, yani şu ürün. Bakın burada satın alma açılmış. beş yüz adet. P O'sundan bakabilirim. Ankusan'dan beş yüz adet gelecek. Birinde gelecekmiş. Bu gelmeyecek bu arada. Bunu E B olduğu için ya pazartesi atabiliriz.
Yani bu da iyi oluyor. Bu sayede biz bu siparişin ne zaman geleceğini de az çok bakalım burada değişti mi? Değişmedi ama e, muhtemelen yenile dediğimde değişir mi? Yok, değişmiyor. Bir kere girdiğim zaman değişmiyor. O yüzden bu çok planlanacak gibi değil. Bu çok olacak gibi gelmiyor bana. Durum bu. Evet, şimdi iki tane teslimat oluşturmuş bana. Birini hazır diyor. Diğer cep depoyu da halletmemiz lazım. Üretime girelim bakalım bunda. Yo, yo. Bunun transferi yok. Uygun değil. Buna, bunun transferi yapılabilir. Transfer diyorum. Yani diyor ki yüz elli tane ham madde lazım sana diyor. Git bunu ham madde stoktan cep depoya at. Yani üretime al diyor artık. Onu da doğruladım. Yalnız doğrulayınca da tarihi düzenlemek gerekiyor ya. Neyse. Şimdilik bunlar böyle kalsın. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi diğer videoyu da çekeceğim. Ona göre de yüklemelerini yaparım.